Tilki, Ali ben neredesiniz? Güzel. Hemen hazırlıklara başlayın. Bizim eski numaralardan birini çevirip Atilla Komutan'ı kurtaracağız.
Şafak kaç asker?
Benim yetmiş dört.
Benim doksan.
Ee, bir şey kalmamış terhise. Sayılı gün çabuk geçer.
Bizim bir sıkıntımız yok. Bizim için kalan gün de geçen gün de önemli değildir abi. Yeter ki vatan sağ olsun.
Aferin aslanım. Önce vatan sağ olsun. Biz önemli değiliz.
İleride kaza olmuş.
Ne oldu? Niye durduk?
Ne bileyim, herhalde trafik ışıklarına denk geldik.
İyi misin abi?
Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Ne olur yardım edin bana.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ambulans çağıracağız.
Ambulans gelene kadar vaktim yok. Ölüyorum ben.
Dayan kardeşim dayan. Hemen gelir ambulans.
Allah Allah, ne oldu acaba?
Anlarız şimdi.
Allah kahretsin. Çekmiyor.
Telsizle anons edelim o zaman.
Yok. Telsizin frekansı da yetişmez buraya kadar.
Ne olur beni hastaneye götürün. Ölüyorum.
Mecburen biz götüreceğiz hastaneye.
Ne diyorsun oğlum? Olmaz öyle şey. Arkada mahkum var.
Ne yapacağız peki? Adamcağızı bırakacağız mı burada ölsün diye? Hapishaneye giderken yol üstünde bir devlet hastanesi var. Oraya bırakırız.
Oğlum başımız belaya girecek.
Bir şey olmaz. Bir can kurtaracağız. Sevaba gireceğiz. Hadi yavaşça tut şunu bacaklarından. Merak etme abi, götürüyoruz seni hastaneye.
Ne oldu komutanım?
Hadi yardım edin. Şu yaralıyı hastaneye götürelim.
Mahkum ne olacak komutanım?
Bir şey olmaz. Tamam, yardım edin. Çok konuşmayın. Tamam abi, tamam, sakin ol.
Sakin ol abi.
Bayıldı galiba.
Bir nabzına baksana.